Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Emre! Yukarı!
Tamam bitti bebeğim bak. Aa, bu abi sana su verecek, tamam mı? Şok istemiş değil mi?
Serum hazır, hazır, hazır. İyi de geçti canım benim. Tamam, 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 kurban olayım. Tamam. Geçti. Suyu ben bak şimdi ambulansta sana hemen su vereceğim Nida. Yetmez sen ver. O gider zaten. Abi yukarıya verin. Taktı gidiyor mu? Gidiyor, gidiyor. Arif. Şimdi bir dengeye alın. Turnikeyi at yukarıya Fırat. Dengeyi alın. Tam ortalayın Nida'yı. Bak at yukarıya at, fark etmez. Ortalayın Arif. Nida'yı ortalayın. Ortalayın Nida'yı. Heh. Kollarını da içeriye alın. Battaniyenin içine alın kollarını da. Biz buradayız. Bak ne yapacaksınız biliyor musun? Kaldıracağınız direkt biz alacağız. Yön falan vermenize gerek yok. Kaldırın biz alacağız. Umut tutuversene sen.